Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yollara çıktık. Tabelalar gördüğünüz gibi şöyle. Aleykümselam. Buradan direkt devam ettiğimizde arkadaşlar Sultanhanı, Aksaray, Nevşehir, Kayseri, yani Sultanhanı'na da gitmek isteriz. Belki belli olmaz, gidebiliriz. Ne kadar uzaklıkta olduğunu bilmiyorum. Sen biliyor musun? Yani bildiğiniz gibi arkadaşlar, kameraman da Berat kardeşim de, ona da teşekkür ediyorum. Beraber yolculuktayız. Nereye gidiyoruz? Gördüğünüz gibi biz buradan sol tarafa gideceğiz. Şöyle kameradan da görürseniz tam olarak nerede kalıyor? Elim nerede? Tam şu bölge arkadaşlar, ağaçlıkların içi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oraya gideceğiz. Daha fazla uzatmayayım lafı. Nereye gideceksek orası Zazadin Hanı. Şöyle bahsedeyim arkadaşlar birazcık. Konya, Konya'ya yirmi iki kilometre uzaklıkta, Aksaray Konya Karayolu'nun beş kilometre içerisinde, yani beş kilometre içeriye gireceğiz arkadaşlar. Tömmek Köyü yakınında yer alan Zazadin Hanı. Zazadin Hanı arkadaşlar. Selçuklu kervansarayların ağının en güzel yapılarından biri olarak, olarak biliniyor. Tabii ki bizim de tam bilgimiz olmadığı için okuyarak yapıyoruz. Yani bilgi güzeldir. <laughs> Devam edeyim ben arkadaşlar. Selçuklu motifi süslemeleriyle dikkatleri üzerine toplayan taş kapıdan geri, girilen, yani taş kapıdan girecek misiniz arkadaşlar? Nasıl bir yer olduğunu ben de merak ediyorum. Kameraman da çok merak ediyor. <laughs> Merak ediyorsan şöyle kafa salla. Merak ediyorum. Daha sonra arkadaşlar depo ve ahırlar bulunuyor. Yani arkadaşlar taş kapıdan giriyoruz. Taş kapıdan girdikten sonra yirmi dört tane odacık varmış. Gerçekten güzel bir yer olduğunu buradan bir hissedebiliyoruz. Tek korkum, videoda da izleyeceksiniz. Umarım açıktır orası. Yani inşallah bu virüs dolayısıyla kapalı değildir. Tek korkum benim o şu anda. <laughs> Daha sonra arkadaşlar şöyle bahsedeyim biraz da. Dönemin önemli ticaret merkezi arasında gösterilen hanın inşası Anadolu Selçuklu Sultan birinci Alaaddin Keykubat döneminde bin iki yüz otuz beşte başlandığı, onun oğlu ikinci Gıyasettin Keyhüsrev zamanında bin iki yüz otuz yedide bitirildiğine ilişkin tarih kayıtlarında yer alıyor. Yani biri olarak gösterilen hana gelen yerli ve yabancı turistler mekanın zerafetinden kendini alamıyor. Bakalım biz kendimizi alabilecek miyiz? Şöyle birazcık daha açmak gerekirse arkadaşlar, arkadaşlar gittiğimiz yer Anadolu Selçuklu devrine ait bir kervansaray. on üçüncü yüzyıl, yani mükemmel bir. Aleykümselam.
Yani kim tarafından yaptırılıyor derseniz diye aklınızda soru işareti varsa hemen onu da açıklık getireyim arkadaşlar. bin iki yüz otuz beş ve bin iki yüz otuz altı yılları arasında birinci Alaaddin Keykubat'ın ve ikinci Gıyasettin Keyhüsrev'in emirlerinden ve vezirlerinden biri olan Saadettin Köpek tarafından inşa ettirilmiştir. Yani arkadaşlar bin iki yüz otuz beş ve bin iki yüz otuz altı yılları arasında Saadettin Köpek tarafından inşa ettiriyor. Yani yaklaşık bir yıl sürüyor arkadaşlar. Gıyasettin Köpek pek de hayırlı edilmeyen bir vezirmiş. Sonu da çok kötü olmuştur diye bir not geçişliyor. Yani böyle bir notu da var. Köpek anlamı herhalde arkadaşlar bizim bildiğimiz öyle kötü anlamda değil diye duydum, bir yerlerde de okudum. Yani öyle bir ufak da bir dipnot geçeyim. Birazcık daha açalım. iki bin sekiz yılında Konya Belediyesi tarafından restore edilerek turizme açılmıştır. Yani bizim gibi meraklıların ve sizin gibi izleyicilerin önünü açmak için diyeyim ben size. Birazcık da lafı toparlayayım, kısa keseyim ve hadi gidelim Zazadin Hanı'na.
Who you're loving now, and how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go. But my heart can't easily let you go. I try to tell myself this isn't love, mm, but I hate that I never really know if I should stay or be alone. If I should stay or be alone. If I should stay or be alone. I don't wanna be alone tonight. I'm just hoping that you'll be just right. And I hate that I never really know if I should stay or be alone.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Zazadin Hanı'na gelmiş bulunmaktayız. Yani gerçekten olağanca korunmaya çalışılmış. Etrafı tel örgülerle çevrili. Küçük de bir giriş kapısı var. Daha sonrasında gördüğünüz gibi o dediğim kapı hemen orada bulunuyor. Şu ilerisinde. Şimdi içerisine gireceğiz biz de. Bakalım içerisinde bizi ne bekliyor. Haydi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir kapı karşılıyor bizi. Tahtadan. Güzel dekoratifleri var üzerinde. Şöyle bir yerleri. Şöyle içeriye gidelim. Dizinin çekimi var, ondan dolayı fazla tanıtım yapamayacağız. Yani şöyle gördüğünüz gibi burası da hanın içerisi. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi iki bin on dokuzdan beri burada ücreti tabi tutuluyormuş. Burası belediye tarafından restore ediliyor ve daha sonrasında şahıs satın alıyor ve burayı ücretlendiriyor. Girişi on lira olarak veriyorsunuz. Kişi başı on lira. Herhalde orada yanlış hatırlamıyorsam on iki yaşına kadar beş lira mı ne oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de bir ücret sınırlandırılması var.
If I should stay or be alone. Won't you make up your mind? 'Cause I'm getting tired of overthinking every move you make. And I can help you decide who you're loving now, and how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go. Hmm. I try to tell myself this isn't love, love, and I hate that I Never really know if I should stay or be alone. If I should stay or be alone. I'm just waiting for the fire, but you won't even try to survive. You would rather keep it all inside, and I can help you decide who you're loving now, and how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go. But my heart can't easily let you go. I try to tell
Evet arkadaşlar, umarım ay, elimizden geldiğince açıklamaya çalıştık. Tabii ki yorulduk, sıcaktan dolayı cümleleri de kuramıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, ayrıca destek olmak için kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar, görüşürüz.